Evet. Şimdi öncelikle problemimizi çözmeden önce bu arz ve talebin birbirine eşit olması gerekiyor. Bunu şu şekilde formüle edebiliriz. Toplam DI toplam SI'ye eşit olması lazım. Yani arz ve talebin birbirine eşit olma koşulu var. Dolayısıyla bunu sağladığında artık problemi çözmeye geçebiliriz. Şimdi burada baktığımız zaman arzın toplamının 154, 700, talebin toplamının ise 500 olduğunu görüyoruz. Demek ki burada 200'lük bir açık var. Bu açığı kapatabilmek için eksik olandan yana olacağız. <clears throat> Yani zayıf olandan yana olacağız. Dolayısıyla buraya bir ne ekleyeceğiz? Kukla ekleyeceğiz. Aslında sanal, gerçekte yok. Ama burada bir bu değişkeni eklememiz gerekiyor. Şimdi isterseniz buraya hemen yazalım. Kukla diyelim. Ve burada bir şey daha açalım. Sütun daha açalım. Bunun değerleri 0. Çünkü gerçekte yok. Çünkü sanal. Bunun talep değeri ise burada 200. Dolayısıyla ne yaptık? Buradaki arz ve talebi dengeli hale getirdik. Yani 700'e 700. Şimdi artık problemi çözebilecek hale getirdik. Dengeli hale getirdik. Dengeli hale getirdikten sonra şimdi ne yapmamız gerekiyor? Ceza puanları tanımlamamız gerekiyor. Her satır ve sütunda ceza puanları tanımlayacağız. Bunu nasıl tanımlıyoruz? Min bir problem çözüyorsak neye ulaşmak isteriz biz? <clears throat> En küçük hücreye ulaşmak isteriz, değil mi? En küçük hücreye ulaşamadığımız zaman bir sonraki alternatif seçmek zorunda kalırsak bu bizim pişmanlığımızı gösterir. Dolayısıyla pişmanlık da aynı zamanda ceza puanı olarak tanımlanabilir. Şimdi bakıyorum, normalde birinci, yani A'nın satırında normalde neyi seçerim ben? Sıfırı seçerim. Çünkü maliyetsizdir. Minimum problemden bahsediyorum. Eğer onu seçemiyorsam bir sonraki alternatif 2'dir. Dolayısıyla arada 2 puanlık bir ceza puanı oluşacak. Bir pişmanlık oluşacak. Dolayısıyla bu benim ceza puanım. Yani dolayısıyla ceza puanı en küçük iki değer arasındaki farkı ifade eder. Minimum bir problemde. Şimdi diğerine bakıyorum. 0 var, 3 var. Burası 3. Bir sonrakine bakıyorum. 0 var, 4 var. Burası 4. Hemen şeylere geçiyorum. 5, 3, burası 2. 4, 7, burası 3. 2, 7, burası 5. 0, 0, burası da 0. Şimdi yöntem bana diyor ki buradaki ceza puanlarını hesapladın, güzel. Şimdi bunlar arasındaki en fazla pişman olacağın satır ya da sütunu bul. Şimdi bakıyorum sütun satırlarda 2, 3, 4 var. Sütunlarda ise 2, 3, 5, 0 var. Dolayısıyla burada benim seçeceğim buradaki üçüncü sütun.
Buradaki üçüncü sütunda da diyor ki bana en küçük hücreye git. Çünkü arzu ettiğin en küçük hücreye atama yapmak. Şimdi bakıyorum 2 burada en küçük olan hücrem. En küçük hücre değerim. Dolayısıyla atamayı o hücreye yapacağım. O gözeye yapacağım. Şimdi bakıyorum 120 talebi var 3'ün. Fakat kesiştiği A'nın A satırının yani A fabrikası ise 150 verebiliyor. En küçüğüne olarak yazacağız. Çünkü 150 üretse de ancak 120 alabilecek. Dolayısıyla şuraya hemen 120 atamamı yaptım. Şimdi 120 atamamı yapınca burası gitti. Burada ise 30 kaldı. Şimdi gittiği için artık benim üçüncüsünün diğer hücreleriyle bir işi yok. Yani onları kapatabilirim burada gördüğünüz gibi. Bunu kapattığıma göre artık bunun ceza puanının da bir anlamı kalmadı. Bu işaretle gösterebilirim. Sıfırla göstermemek lazım çünkü sıfır görüyorsunuz işte burada farklı anlama gelebiliyor. Şimdi yeniden ceza puanları güncellemesi yapayım. Burası 0, 2 gitti artık. Orası atama yapıldı. 0, 5, şuraları gitti. Burası 5. 0, 3, burası 3 devam. 0, 4, 4 devam. Buraya bakıyorum, bunda işlem yok, bunda işlem yok. Bu kapandı zaten, burası 0. Şimdi bakıyorum 5, 3, 4, 2, 3, 0. Tabii ki 5 burada benim atama yapacağım diğer satırım. Şimdi burada bakıyorum 0 var, 7 var, 5 var. 0'a gitmek daha mantıklı tabii. Hemen burada bakıyorum arz 30 kalmış. Burada 200 var. Şuraya 30 atamamı yaptım. Dolayısıyla burası gitti. Burada ise 170 kaldı. <clears throat> Şöyle düzgün yazayım. Şimdi birincisi artık benim için gitti. Dolayısıyla A'nın arzı kapandı. Arzı tamamlandı. Dolayısıyla diğer hücreleri artık kapatabilirim. Dolayısıyla burası da gidince bunun da ceza puanı artık bir hükmü kalmadı. Bu şekilde gösterebilirim. <clears throat> Aklımda kalsın diye. Şimdi ceza puanlarıma tekrar bakayım. 0, 3, 3, 0, 4, 4. Buraya bakayım. Burası değişti. Artık burası 2 değil. 3, 8 burası 5. 4, 11 burası 7. Burası kapanmıştı zaten. Burası da ise yine 0. Şimdi bakıyorum. 3, 4, 5, 7, 0, 7 en buradaki yüksek ceza puanı olan. Dolayısıyla 2'den hareket edeceğim. Bakıyorum 11'i var, 4 var. Tabii ki 4'e atama yapmak daha mantıklı. Dolayısıyla şuraya 150 atamamı yaptım. Çünkü en küçük değer bu. 250 arz etse de burası gitti. Burada ise 100 kaldı. Dolayısıyla bunu artık, özür diliyorum. Burada pardon, bunu kapatmıyorum. 150 kapandı. Şunu kapatabilirim artık. Tamam.
Şimdi burası gidince artık bu da kapandı. Bu işaretle gösterebilirim. Şimdi bakıyorum. Neler açık? 3, 3, 8, 5. Bunlar kapalı zaten. 0, 0, 0. Burası 3, 0. Burası da 0, 8. Demek ki 8 burası. 0 var, 8 var. Dolayısıyla buraya, yani C satırına atama yapacağım. C satırına bakıyorum. 8 var, 0 var. 0'a gideceğim tabii ki. 170, 100. Şu 100'ü atamamı yaptım. Burada 70 kaldı. Burası ise gitti. Gidince demin yapmıştık, şimdi doğrusunu yapalım. Kapatmış olduk. Dolayısıyla burası da gitti. Dolayısıyla şuranın işareti de artık bu. Bu değil. Bakıyorum elimde ne var? <clears throat> Bu hücrem var ve bu hücrem var. İkisi de aynı düzlemde. O zaman 230'u şuraya yazarım. 70'i de buraya yazarım. Dolayısıyla bu şekilde arz ve talebi karşılamış olurum. Şimdi bakalım hemen. Maliyetim ne oldu? 250 çarpı 3 artı 150 çarpı 4 artı 120 çarpı 2 artı, pardon, evet, burayı göstermem gerekiyor. Başka 30 çarpı 0 artı 100 çarpı 0. Bunlar 0 zaten. 240, 600, 840, 840, 750 daha, 90, 1590. Demek ki benim buradaki minimum maliyetim 1590. Şimdi eğer ben bunu max olarak çözseydim ne yapacaktım? Max olarak çözseydim bu sefer ceza puanı olarak tek fark şurada. Yine dengelememi yaptım. Dengeleme değil mi? Arz ve talebi eşitledim. Eşitleyecektim. Ardından da burada ceza puanı olarak en küçükler değil de en büyük, çünkü en büyük olmasını arzuluyoruz max olarak bir problemi çözerken. En büyük iki değer arasındaki farkı ceza puanı olarak yazacaktım. Ondan sonraki işlemlerin hepsi aynı. Değişen bir şey yok. Ve bu sefer bir şey daha var tabii max problemde. Yine en yüksek ceza puanlı olanı seçtikten sonra ne yapacaktık bu sefer? Oradaki en yüksek olana atama yapacaktık. Burada hani minimumda en küçüğe atıyoruz ya. Max'ta ise en yüksek değere sahip olan hücre hangisi ise satır ya da sütunda ona atama gerçekleştirecektik. Yani problemimizi bu şekilde çözebiliyoruz. Ulaştırma problemimizi. Peki, teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olur.